OTO Net'ten merhaba. Bu bölümde e, araç içi klima temizliği nasıl yapılır? Bu e, hatta Hulusi kardeşimle birlikte yapacağız. Bu neydi? Po- bomba mıydı? Ne bombasıydı?
Bu koku bombası diye geçiyor hocam.
Koku bombası.
Bunun çeşitli markaları var. Bunun bir koku bombası, yani klima temizleyici, hava tazeleyici olarak geçen var. Bir de hem temizleyici hem dezenfektan özelliği olan ürünler var.
Hı hı.
Tabii fiyatlar ona göre farklılık gösteriyor. Şimdi bu ürünü nasıl uyguluyoruz? Bu ürünü uygularken Muhammed hocamızın arabası bu. Girdik, aracı çalıştırıyoruz önce. Şöyle baştan gösterelim. Ee, klima kısmını soğuğa alıyorum. Son kademede açıyorum. Şu hava sirkülasyonu kapalı olacak.
Şey, dış sirkülasyon değil mi?
Tabii dış, dıştan akışı kapatıyorum. Sadece hava içeride dönecek şekilde ayarlı olacak.
Evet.
Bunu şu şekilde e, yapanlar da var. Ben şu şekilde her yandan almasını istiyorum havanın. Ondan sonra bunun kapağını açıyorum. Ya şöyle bazı modelleri var. Onda kutunun üstünde yeri var. Şöyle oluyor. Bu yapmamışlar, kutusuz. Bu şekilde alıyorum. Diğer tarafa geçeyim şuradan. Görünsün. Camlar kapalı oluyor. Şöyle aracın tam orta kısmına, eğer aracın orta kısmında koyacak yer yoksa bu koltuğu en geriye alıp sağ koltuğun ön kısmına koyuyoruz. Şurada bir klipsi var. Buna basılı tutacağım. Çıt diye attıktan sonra otomatikman içerideki havayı vermeye başlayacak. Hemen kapıları kapatacağım ve araç on on beş dakika rolantide çalışacak.
Kapıları kapatıyoruz. İçeriye çekelim.
İşlem bittikten sonra e, o koku bombasını oradan alıyoruz. Alırken şeye dikkat edelim. Bazen bunun içinde az bir şey kalıyor. Yüzünüze doğru almayın. Yüzünüze e, üfürebiliyor içinde kalanı. E, yüzünüzden uzak bir şekilde tutup çektikten sonra klimanızı kapatın, aracınızı kapatın. Ya kapıları açın ya da camları açın. on dakika kapılar ya da camlar açık şekilde havalansın arabanın içi. Ondan sonra arabanızı kapatıp temizliği tamamlamış olursunuz.
Teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar.